Bildiğin üzere bu hafta sonu Türkiye Basketbol Süper Ligi başlıyor. Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde temsilcimiz Yalovaspor Basketbol takımı da bu sene yer alacak. Bu senedeki beklentilerin nedir? Sence Yalovaspor Basketbol takımı bu sene Anadolu Efes'e Fenerbahçe Ülker'in olduğu ligde neler yapacaktır? Beklentin ne?
Vallahi şimdi Fenerbahçe gibi takımlar çok büyük takım. Ancak biz de kendi şehrimizin ve memleketimizin takımıyla gurur duyuyoruz. Zaten geçen sezonki başarıları da hatırlıyorsunuzdur. Biz de çok sevindik, çok mutlu olduk. Yani bu sezon içinde tamamen iyi beklentiler içindeyiz. Hani pozitif konuşalım, pozitif olsun. Sonuçlar hepsi pozitif olsun. Hepimiz mutlu olalım. Herkese, yani bütün oyunculara başarılar, bütün teknik ekibe de kolay gelsin, başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun diyelim.
Sence ligde kalabilir miyiz bu yıl?
İnşallah, inşallah. Yani bu yeteneklerle ve eğer böyle disiplinli bir şekilde sporu olması gerektiği şekilde devam edersek inşallah kalırız. Hatta belki başarı da elde edebiliriz. Allah bilir. Bakacağız.
Elbette ki ilk başta e, en büyük temennimiz Yalova ilinin ve isminin marka olarak bir Türkiye üzerinde lanse edilmesi. Maddi olarak olmasa da manevi olarak tabii ki de Yalova'nın bütün halkı olarak kalbimiz ve isteklerimiz Yalova Spor'un Yalova Basketbol Ligi'nde en üst zirvelere çıkmasıdır. Umarız ki daha büyük yerlere gelebilirler. Yani neden bir LeBron James bizim takımda oynamasın, değil mi? Bir şaka isteriz yani.
Peki sizce ligde kalabilecek miyiz bu yıl? Zorlu bir mücadele olacak.
İstemek başarmanın yarısıdır, değil midir? İsterlerse yaparlar bence. Niye olmasın?
E, Ben geçen seneki maçlarını izlemiştim. Yani güzel oynuyorlar bence. Bu sene de iyi ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Yani sonucu nasıl olur bilemem ama iyi ilerleyebiliriz bence.
Sence peki kümede kalabilir miyiz? Çok zorlu rakiplerle mücadele edeceğiz.
Kalabiliriz ama bir yere kadar yine de.
Ben çok severek takip ediyorum zaten. Mevcudiyette bulunan başarılarını muhafaza etmeleri bizim için yeterli olacak. Bizi çok iyi temsil ettiklerini düşünüyorum. Buna devam etmelerini umuyorum. Bu şekilde.
Peki sizce bu güçlü rakiplerin arasından sıyrılıp kümede kalabilir miyiz?
Bence yapabiliriz. Bütün iyi dileklerimiz onlarla.